Şeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Hazreti Şuayb Aleyhisselam. Hazreti Şuayb Aleyhisselam, Hazreti İbrahim Aleyhisselam'ın torunlarındandır veya ona iman etmiş bir adamın oğludur. Allahu Teala Hazreti Şuayb Aleyhisselam'ı Eyke ve Medyen ahalisine peygamber olarak göndermiştir. Medyen ve Eyke halkı ölçüde hile yapıyorlardı. Ayrıca yoldan geçen yabancı kimselerin mallarını gasp ediyorlardı. Putperest ve hırsız olan bu ahali peygamberini yalanladılar. O ise kavminin her türlü inkarına rağmen ilahi tebliğinden geri durmuyor, onları hak yola çağırıyordu. Hazreti Şuayb Aleyhisselam tatlı dilli bir peygamberdi. Kavmi onun tatlı dilli biri olduğunu, onun yanına varmamayı birbirlerine tembihlerlerdi. Bu durumda Hazreti Şuayb Aleyhisselam'a çok az kişi iman etti. İman etmemekte inat eden Medyen halkı korkunç bir ses ve zelzele ile helak oldu. Kötü davranışlarını terk etmeyen ve peygamberine inanmayan Eyke ahalisine de Allahu Teala önce sıcak rüzgarlar yolladı. O kadar şiddetli sıcaklar oldu ki pınarlardan çıkan sular bile kaynayarak çıkıyordu. Daha sonra Allahu Teala onların üzerine siyah bir bulut gönderdi. Kavim serinleme umuduyla bu siyah bulutun altına toplanınca o buluttan iman etmeyen Eyke halkı üzerine Allahu Teala ateş yağdırdı. Hepsi helak olup gittiler. Hazreti Şuayb Aleyhisselam ömrünün sonlarına doğru kendisine iman edenlerle birlikte Mekke-i Mükerreme'ye gitti. 140 yaşında vefat edip Kabe-i Muazzama'nın yanına gömüldü. Sadakallahu lazim.